Ha ulan, şimdi, şimdi koydum. Veri geldiğini bilir gibi vov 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 vov. Ve yakalayamadık tabii, sustu. Hangi tür köpek, dur tahmin edeyim. Geçen sefer çıkarken evden bankte oturup nöbet tutan, yolumu kesmek için. Ve öğlen yaklaşıyor Alak suresi için. Dış kapıdan da tıkırtı geldi yani, haberleşme belli. Evet. Çalışmamın bittiğini oraya dikilerek duydu ve koyduğumu yüklemeye düğmeye bastı. Ya da takip ediyorlar her hareketi. Siber casusları, yerel seçimleri kazanan bu köpekli haydutlar. Hackerlikle. Başka cevabı yok. Çünkü bu şeyleri o kadar sık yaşıyorum ki. Bam, bitti. Video geliyor. O kadar örnekler gördüm ki bunlar bilgisayara veri girdiğini biliyorlar ve telefona da.